Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Dünyada gıda krizi sesleri yükselmeye başladı. Aslında çok uzun süredir gündemde olan ama son noktaya kadar kimsenin hiçbir şey yapmadığı bir konu artık gırtlağa kadar dayanmış durumda gıda krizi. The Economist en son kapağına taşıdığı bu haftaki son kapağında dün yayınlanan kapakta gıda, açlık ve kıtlık temalı bir içerik olduğunu görüyoruz. Peki bu neden oldu? Nereye gidiyor? Ne kadar sürecek? Dolarda, altında son durum nedir? Son güncel verilerde piyasalarda haftalık kapanışlar öncesi nasıl görünümler var? Hepsini ayrı ayrı değerlendireceğim. Bakınız geçen sene hatırlayın, imkanı olan herkes kişisel tarım yapmalı, bir avuç toprak varsa onu değerlendirmeli şeklinde fikirlerimden bahsediyordum. Niye söylüyordum bunu? Hem gıdada arz problemleri hem de enflasyonun gideceği noktayı çok çok öncesinden işleyerek anlattık, gündemimizi aldık. Bugün geldiğimiz noktada daha bu enflasyonlardan çok daha yukarıya giden enflasyonlar olacağını düşünüyorum, öngörüyorum. Devletin atıl arazileri kullanmasıyla alakalı geçen sene önerilerim vardı. Hani bu gittiğimiz süreçte bu konuda geçen sene kendi kendime çağrılarım vardı. Bugün geldiğimiz noktada devlet atıl arazilerin kullanımıyla alakalı teşvikler vermeye başladı ama bununla alakalı yeterince ilgi olmadığını görüyoruz. Şu an son duruma baktığımızda Rusya'da, Ukrayna'da özellikle buğdayla alakalı bu iki ülkenin tekel durumunda olduğu bir dönemde diğer ülkelerde de ihracatlarla alakalı kısıtlamalar getiriliyor. En son Hindistan ihracatta kısıtlamalara gitmeye başladı. Gıdayla alakalı ihracatta ülkeler bir bir kısıtlamalara gidiyor. İç piyasamızda baktığımızda dolar TL'nin tutulabilir bir tarafı olmadığından bahsediyorum. Yükseliş trendlerine maalesef ki devam etmesini beklediğim bir dolardan bahsediyorum. Bunun enflasyona getireceği yüklerden bahsediyorum. Bugün gıda konusu ülkelerin tamamen birinci gündem maddesi haline geldi. Bazı ülkeler petrol zenginidir, bazıları doğalgaz zenginidir. Herkes kendi ülkesinin şartlarına göre değerlendirebileceği alanları değerlendirir. Hani bir önceki videoda Amerika'daki evlerin ahşap olmasından, Amerika'daki büyük arazi orman şartlarından bahsettim. Bizim ülkemizde de tarım yapılabilir. Çok güzel toprakları olan bir ülkeyiz. Ama kullanıyor muyuz dersek yeterince kullanmıyoruz. Petrol krizinde petrol ülkeleri nasıl bir adım öndeyse gıda krizinde de yüksek üretim yapan ülkeler bir adım önde olacak. Hani Venezuela'da daha önce örneklerini gördük. Bir depo benzin karşılığında bir çikolata şeklinde takasların olduğunu gördük. Yani şu anda da mevcutta bulunduğumuz alanda benzer şeylerin olması içten bile değil. Yani yeri gelir Dubai'ye bir depo benzin karşılığında bir salkım domates verirsin. Uç örnekler gibi görülebilir ama her şey finansal hayatta gerçekleşiyor. Pandemi içerisinde petrol eksi 5 dolar seviyelerini bile gördü. Gıda Bütün ülkelerin birinci önceliği, bizim de birinci önceliğimiz olması lazım. Bu alanda ciddi reformlara ihtiyacımız var. Yastık altında bekleyen bir gıda krizi var ve yaz aylarında tırmanmaya devam edeceğini, kış aylarında da bu gıda krizinin etkileriyle enflasyonun ciddi pikler yapmasını bekliyorum. Dolardaki köpüğü aldık yani. Aynı şekilde ithalatta, ihracatta da köpüğü almamız lazım. Dünyanın, ülkelerin küçülmeye gittiği, küçülmeyi konuştuğu ortamda biz büyümekten bahsediyoruz. Büyüme odaklı olmaya devam ediyoruz. İhracat odaklı olmaya devam ediyoruz ama ihracat, ithalat kalemlerinde bizim de kısıtlamalar, küçültmeler yapmamız lazım. Bizim de küçültmeye gitmemiz lazım. Önümüzdeki dönemde çünkü doların yıkıcı etkisini görmeye devam edeceğiz. Bu yüzden yüzümüzü batıya, doğuya değil artık Anadolu'ya çevirmemiz lazım. Bakınız Amerika'da önümüzdeki yıl durgunluk ve küçülme tahminleri var. Aynı dönemde biz de büyüme odaklı hareketlerimize devam ediyoruz. İhracat odaklı olmaya devam ediyoruz. Ama ben günde 3 tane ekmek üretip bu ekmeği satıp daha sonra 4 ekmek alıyorsam yemek için dışarıdan bakan beni ticaret yapıyor olarak görebilir ama işin özünde ben burada zarar eden bir ticaret yapıyorum. Bizim de yaptığımız aslında bu. Hem ithalatta kalemlerimizi şişirdik hem ihracatta kalemlerimizi şişirdik. Dolara olan bağımlılığımız artmaya devam ediyor. Dolara olan bağımlılığımızı azaltmamız gerekiyor. Dünyada ülkeler küçülmeye gidiyor. Bu ortamda bizim de onlara ayak uydurmamız lazım ki ayakta kalabilelim. Çünkü doların yıkıcı etkisini görmeye devam edeceğiz. Bakınız haftalık kapanışlar öncesinde dolar TL'deki güçlü görünümü grafik üzerinden de göstereceğim. Grafik üzerinden de anlatacağım. Haftalık kapanışlar öncesinde dolar TL'nin güncel görünümünde burada 15.65'li seviyelerin üzerinde artık haftalık kapanışı yapacak gibi görünüyor şu anda bulunduğu alanda. Hani büyük bir sürpriz olmazsa günün geri kalanında bu kapanış gerçekleşmiş olacak. Burada bu direnç üstündeki kapanış artık burada yukarı yönlü trendin başladığını teyit eden bir bölge olduğunu düşünüyorum. Bugün itibariyle kapanışlar gelecek. Artık dolar TL'de bu bölgede 15.54 15.65 seviyesinin altında kalan bir hareket artık beklemem. Ama bu bölgeye döviz satımı yönüyle taciz hareketleri yapılabilir. Aşağı yönlü iğneler atılabilir dolar TL tarafında. Dolar TL'de bu bulunduğu alan içerisinde artık kısa vadeli direnç bölgesinin 17 TL olduğunu düşünüyorum. Bu bölgedeki artık yeni büyük bant alanı içerisinde hareket etmeye devam edecek burada dolar TL. Yeni yapılacak müdahaleler, yeni çıkarılması konuşulan bonolar vesaireler anlatılıyor. Dolar TL'de bir düşüş trendi tetikleyebileceği ile alakalı. Ama benim beklentim dolar TL'de bir düşüş trendi olmaması yönünde. Hani bir düşüş trendi olabilmesi için yukarıya giden bir pik hareket önce görülmesi lazım diye düşünüyorum. O pik hareketin dolar TL'de henüz hiç gerçekleşmediğini düşünüyorum. Altının gram tarafı son videoda konuştuğumuzda bu bölgede gram altın bir hafta içerisinde buradan yukarıya bir trend kırılımı yakalayacağından bahsetmiştim. 2 gün içerisinde bu kırılım geldi. Artık burada 1000 TL seviyesine giden bir trendi gram altının başlattığını düşünüyorum. 916 TL burada destek seviyesi. Hani biraz daha minimal bir destek belirtmek gerekirse bu bölgede 927 TL seviyesi gram altının ilk destek seviyesi. 916'dan aşağıya sarkan bir gram altın artık bu bölgede beklemem. 916'da zaten bu çizdiğim oluşumun destek seviyesi işlevi görüyor. Burada artık hani biraz daha bant olarak görelim diyebileceğimiz destek seviyesi 915-927 gibi görülebilir. Destek seviyesini bant olarak görmek isteyenler için bu bölgeye yeniden bir sarkma bile olsa benim için değerlendirilebilir bölgede olacaktır gram altın. Bu bölgede de aynısını söyledim. Burada da aynısını söyledim. 900'ün her tarafında aynısını söyledim. Bu tekrar bir gevşeme yaparsa tekrar aynısını söylerim. Çünkü bu ürün içinde bulunduğu trend yapısı itibariyle ilk hedefi 1000 TL olacak şekilde yükseliş trendine başladığını gram altının düşünüyorum. Ons altın etkisi henüz yoktu. Ons altın etkisi de geldi. Benzer görünümü gümüşte de konuşmuştuk. Hatırlarsanız son videoda gümüşün onsu bu düşen trendi kırdı ama ons altın daha aşağıda hareket ediyor. Onun da kırılımını göreceğiz derken 2 gün içerisinde onun da kırılımı geldi. Bu bölgede 1820 seviyesini artık destek edinmesini beklerim bu kanal çıkışı itibariyle ons altında da burada yaptığı küçük hareket bile gram altın tarafında ciddi bir hareket getirdi. İşte bu yüzden zaten 1000 TL ve 1000 TL'den sonra da 1400 TL'ye giden bir gram altın beklentimin gerekçesini burada temellendiriyorum. Hem dolar TL'de bir yükseliş beklentim var hem de altının ons tarafında yeterince ezilmiş ve geriye dönüş için ufak hareketlerini başlatmış durumda olduğunu düşünüyorum. Bakınız aynı trend görünümü gümüşün ons tarafında da vardı. Kırdı, kırılımını yaptı. Yaptıktan sonra retest hareketini yaptı bu bölgede. Bakınız destek bölgesi olarak bu alanın iyi çalıştığı bir bölge oldu. 21.46 dolar seviyesi bu bölgedeki gümüşün ons tarafının desteği oldu. TL kapısına baktığımızda yeniden yukarıya giden baskıyı kuran bir gümüş görüyoruz. Bu kırılım itibariyle onun da zaten sinyalinin geleceğini konuşmuştuk. Hem dolar TL'de hem gram altında hem gram gümüşte güzel geri dönüş sinyallerinin olduğu bir dönem içerisindeyiz. Artık o da gümüşün TL tarafı da 10.62 seviyesi destek konumu göreceğini düşünüyorum. Hani bu bölgelerde bir sarkmalar olsa da bu sefer daha aşağıya yani 10.62 altına gevşeyen bir gram gümüş bu alanda beklemem. Bu bölgelere destek seviyelerine retest anlamı taşıyan hareketler elbette yapabilir. Hem gümüşün TL tarafı için hem altının gram tarafı için yapılacak olan retest hamleleri sadece yeni değerlendirmek isteyenlere fırsat yaratacaktır diye düşünüyorum. Yani yeni takip eden Bugün itibariyle takip eden, bugün itibariyle değerlendirmek isteyenlere diyeyim. Çünkü 2 gün 3 gün öncesinde bunu konuştuğumuzda bu ürünler destek bölgesinde henüz kırılımları gerçekleştirmemiş ve kırılmasını beklediğimi anlatmıştım. Güzel bir alan yakaladı. Güzel bir trend yakaladı. Altın da gümüş de bu ürünlerin ciddi bir yükseliş furyasını başlatmasını artık bekliyorum. Dolar TL'de de benzer fikrim aynen devam ediyor. Ama dolar TL'yi söylerken içimizde biraz burulmuyor da değil. Dolar TL'de bir yükseliş olmasını istiyoruz esasen. Hani pik bir yükseliş olmasını istiyoruz. Çünkü enflasyon her zaman söylediğim gibi en büyük darbeyi, en büyük sıkıntıyı, en büyük problemi dolar TL tarafından yaşıyor ve maalesef ki yaşamaya devam edecek. Kripto para tarafına baktığımızda Bitcoin'de son videoda konuştuğumuzda Bitcoin'in destek seviyesine yeniden bir gevşeme yapabileceğini, bunun kısa vadeciler için değerlendirilebilir bir alan olacağından bahsetmiştim. Hatta dün Twitter'da da bununla alakalı bir tweet attım. Bu destek seviyesini dün Bitcoin test etti. Destek seviyesi içerisine ufak iğneler halinde hareketini yaptı ve şu anda bulunduğu alanda artık bu bölgeden 33.500-34.000 bandına giden bir hareketi izlemesini bu alanda bekliyorum. Altınla alakalı, gümüşle alakalı, kripto tarafıyla alakalı son 2 gündür satış baskılarının azaldığını, biraz daha yukarıya doğru meyleden bir hareket yapısı içerisinde olduğunu görüyoruz. Hacimlerin de desteklediğini düşünüyorum. Bu bölgede kripto para tarafında da yatırımcıların ciddi anlamda bezdirildiği, zarara uğratıldığı bir dönemden geçtik. Korkuların zirve yaptığı bir dönem içerisindeyiz ve muhakkak ki bir exit pump dediğimiz bir olay vardır. Yani düşecekse bile bir son çıkış, bir son yükseliş hareketi yapar bu tarz durumlarda kripto para piyasası. O yüzden burada bu bölgede bir yükseliş trendi görmemiz lazım ki hani düşüş trendlerinin devamını bile konuşacak olsak etinden sütünden faydalanabileceğimiz bir trend yapısı içerisine girmemiz lazım bu alan içerisinde. Çünkü son 3-5 gündür özellikle, hatta bir haftadır hacimlerin ciddi düştüğünü gördük. Satışlara doyulduğunu ama alıcıların da çok elinin kuvvetli olmadığını gördük. Son 1-2 gündür ise hacimlerin toparlamaya meylettiğini, kripto para piyasasında toparlanma sinyalleri olduğunu görüyorum. Yükseliş trendlerini kovalamaya devam edeceğiz. Lakin şunu net bir şekilde aklınızdan çıkartmayın. Muhakkak ki daha önceden girip zararda olan insanlar da var ama bugün itibariyle yeni yatırım yapmak isteyen insanlar da var ve ben burada herkese dönük fikrimi beyan etmeye çalışıyorum. Alana, satana, tutana aynı anda fikir vermeye gayret ediyorum. Kısa vade zaman diliminde burada bulunduğu alanda yukarıya giden bir trend yapısını izlemesini bekliyorum. Altcoin'lerin de benzer şekilde Bitcoin'in bu hareketiyle beraber onların da yukarıya doğru hareketlenmesini bekliyorum. Son dönemde gelen haber akışları bütün piyasaları sarstı. Bütün piyasalarda gevşemeler, düşüşler yaşandı. En kral hisseyi alan da zarar etti. Alternatif ürünlere girenler de zarar etti. Ama bir şekilde Fed'in baskısının azaldığı bir süreç içerisinden geçeceğiz. Şu anda bulunduğumuz dönemde çünkü Amerikan borsaları da çok zarar gördü. Onlar Amerikan borsalarının düşmesini, büyük zararlar yaşamasını, hani kısa vade içerisinde en azından peş peşe ciddi düşüşler yaşamasını istemezler. Çünkü korku, panik satışları bunu çok daha derin, çok daha sert satışlarla etkisini gösterecektir. Onlar bu panik dalgasına yol açmamak için biraz daha söylemlerini yumuşatmaya başladılar bu dönemde. Biraz daha aynı modda devam edeceklerdir. İşte bu yüzden kripto para piyasasında fırsat dönemi, kar kovalanabilir, değerlendirmeler yapılabilir dönem içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yukarıya giden hareketlerle en azından zararlı olan pozisyonlarda da insanların kendilerini telafi etmesini bekliyorum. Zaten yukarıya giden bir trend hareketi yakaladıktan sonra içeriye giren insan sayısı da fazlalaşıyor. Hacim daha da artıyor. Biraz daha Bitcoin'in o pik yapan bir hareketini görmemiz lazım. 34 binlere ani bir giden hareketi Bitcoin tarafında kısa vade içerisinde bile görebileceğimizi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından iki kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.